Evet arkadaşlar. Civcivlerimizi görüyorsunuz. Boy boy. Ondan sonra çeşit çeşit. Her tür civciv var. Bakın bunlar Amerikan ördeği. Şu minikler de Amerikan ördekleri. Anası bunlar. Bu. Cüce koşenin yavruları burada. Babası burada. Diğer Amerikan ördeği burada. Bu da cüce horozumuz. Blue. Cüce koşun blue. Bu yine blue sakat bir tavuğumuz. Artık tavuk mu horoz mu sakat olduğu için tam olarak da anlayamadık artık. Evet. Hepsi yemleniyor. Her taraf civciv. Baba. Bizim ördeklerin babası. Harika yaratıklar. Şimdi kümeslerdeki hayvanları bir çıkartalım bakalım. Hep beraber. Neler var, neler yok, neler olmuş. Bu erkek kaz dışlanıyor. Yolmuşlar hayvancağızı. O yüzden hep dışarıda kalıyor. Bakar mısınız? Daha önce izleyenler bu kazların yavru halini bilirler. Görüyor musunuz? Artık yavrulukları kalmamış. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Hiçbir şey yok. Oo, sese bak. Evet, bizim diğerleri. Hadi in bakalım. Oo, bu ne? Yukarı zıpladılar. Aman yarabbim, her taraftan fışkırıyor. Aa, Amerikan ördeklerim benim. Görüyor musunuz? Şunların güzelliğini. Bu da zavallı sakat bir Wyandotte'umuz. Çıldırdılar. Horozumuz atarlı. Atarlı horoz. Şu güzellikleri görüyor musunuz? Şu güzelliklere bakın. Yavru bunlar. Anneleri yanında.
Şimdi biraz daha yemleyelim bakalım. Aman yarabbim. Evet. Evet, yemleyelim hayvanlarımızı. Aç kalmasınlar. Oo. Yiyin yiyin. Çoktan beridir size video gönderemiyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu gölgemizi alalım geriye. Bakar mısınız? Aman yarabbim. Silver Wyandotte'umuz büyüyor. Bu tavuk. Nerede diğeri? Evet. Diğer Silver Wyandotte burada. Şunlara bakın ya Rabbim. Ay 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 ay. Şu yavruya bakın. Şu yavrulara bakın. Aman ya Rabbim. Evet. Zannediyorum 23 Haziran'dayız. Kel boyun Türken cinsi. Yeni yarka olmuş. Bu splash cinsi. Artık. Şurada değişik cinsler artık nereden gelmişse siyah kaçtı. Bakın şurada tepeli. Tepeli. Hop, kovalanan. Evet. Horozumuz baba. Favorilerim Amerikan ördeği yavruları. Bakın bu da bir Amerikan ördeği. Bu da henüz yavru. Zannediyorum 75 gün civarında oldu. <clears throat> Bu da dişi, iki dişi. Bu da Amerikan ördeği 75 günlük erkek. Bakalım. Evet. Erkeğimiz yaklaşık 2-2,5 kilo civarında. Bu da baba. La baba. Baba kaçma. Yem savaşları. Evet. Bakar mısınız? Anne kovalıyor. Çocuklarına yem kalsın diye. <laughs> Yakaladım seni. <laughs> Evet arkadaşlar, ortaya karışık. Her cins var neredeyse. Şunların güzelliğine bakın ya. Amerikan ördeklerinde neredeyse hiç hastalık görmüyoruz. Diğer tavuk civcivleri, tavuklar biraz sorunlu oluyor. Ama Amerikan ördeği maşallah var. Evet. Horoz karşılaşması. Küçük horoz büyük horozu korkutuyor. Bakar mısınız? Şu boya bakmadan büyük horoza kafa tutuyor. Ve büyük horozu da kaçırıyor. Yani helal olsun. Ne diyeyim artık. Wyandotte bize saldırmaya gelince eşek gibi saldırıyor. Ay şu hayvancağız. Evet. Fazla sıkmayalım arkadaşlar sizi. Burada bitirelim. Şöyle uzaktan bir görüntümüzü de alalım.